Evet, Beşiktaş Karagümrük'ü zar zor da olsa yendi. Yani aslında oyun kalitesi anlamında bayağı kalitesiz bir maçtı bence. Sen ne düşünüyorsun Cihan?
Takım olarak aslında oyuna iyi başladık. İlk Batshuayi'nin bir pozisyonu offside olan, hatta orada Batshuayi Vida'ya bırakmış olsa muhtemelen dakika 2'de veya 3'te 1-0 öne geçecektik. Daha da farklı olabilirdi. Karagümrük daha çok açılabilirdi. Ama o zaman geçtikçe takım da tutuk zaten. Bir şey yapamadılar. Kendilerini böyle bir artık atmosfer, stat boştu zaten. Ondan kaynaklı mı? Yoksa kafalar başka bir yerde mi? Adamlar yani her maçı şu an Beşiktaş şey oynuyor. Hani başladık, bir an önce bitsin gidelim. O modda oynuyorlar. Larin aşırı kötüydü. Yani neredeyse 80 dakika 85'te mi oyundan aldı Larin'i? Hani neden o kadar tuttu bilmiyorum.
Aynen.
Gerçi yerine giren oyuncular da 5 dakika hani ne kadar kendini gösterebilir? Güven daha önceden de girebilirdi. Dediğim gibi Oğuzhan da bence çok kötüydü. Sadece al ver, hani onu emin olun biz de az buçuk yaparız yani. Belki tamam onun kadar yapamayız ama hani elimizden geldiğince onun kadar da oynarız yani. Gökhan Töre'yi oyuna alması çok saçma oldu. Yani altyapıda hiç mi artık adam yok? Gökhan Töre'den artık bir şey olmayacağını herkes anlamıştır yani. Batshuayi desen bir var bir yok, hani penaltı 9 golü olmuş ama attığı goller geçen hafta gördük boş kale. Yani tamamen takipçilikten kaynaklı oldu. Bu akşam penaltıdan. Caner'in Beşiktaş'a 3 puan hediyesi oldu yani.
Aynen. Zaten Batshuayi'nin oyun kurulumunda hiçbir etkisi yok maalesef. Zaten bizi bu sezon bu hale getiren de Aboubakar sonrası Batshuayi'ye dönmemiz oldu.
Aynen öyle.
Yani çok top eziyor, çok top kaybediyor. Yani ilk geldiği zaman çok kuvvetliydi, artık kuvveti de yok. Öyle yani yıkıp geçme, alıp götürme özelliği de yok. Yani o yüzden şu an tek forvet oynamak bizim için uygun değil bence. Yani ben uzun vadeli üçlü oynamak bence Beşiktaş için uygun değil kadro yapısı açısından. Yani en nihayetinde bu sezon özelinde. Gelecek sezon da eğer üçlü oynamaya devam ederse, böyle bir tercih olursa ya çok transfer gerekir. Yani iki tane daha bek alman lazım. Orta sahaya alman lazım. Forvet'e kesin alman lazım. Zaten Batshuayi gidecek.
Kesin kesin almam lazım.
Yani Alex Teixeira kalıyor sende.
Aynen öyle.
Güven kalıyor. Güvenle de sözleşme imzalayacaklar muhtemelen. Batshuayi gidiyor. İki tane daha adam alman lazım.
Batshuayi Batshuayi aslında hani kötü bir golcü değil. Hani bitiriciliği evet, zayıf yönleri var illaki ama Batshuayi ile mesela geçen sene Beşiktaş'ın hani ileri taşıyan Aboubakar'ın performansıydı ama bunun yanında Ghezzal'le çok iyi anlaşıyorlardı. Yani ikisinin de kafası aynı çalışıyordu. Ghezzal bu akşam belki iki ya da üç pozisyonda Batshuayi yani niye buraya gelmiyorsun veya niye buraya dönmüyorsun gibi böyle telkinlerde bulundu maç içinde.
Aynen.
Yani Ghezzal'in beynini %100 olarak düşünürsek Batshuayi ile uyumu %0 neredeyse.
<laughs> Evet. Ya işte Aboubakar aynı zamanda biz geçen sezon zaten 10 numarasız oynadık baktığın zaman.
Evet.
Yani Atiba'yı işte biraz daha böyle defansif bir 10 numara gibi kullandı Sergen Yalçın. Aboubakar bizim aynı zamanda 10 numaramızdı. Şimdi o da gidince hem 9 numaradan olduk hem 10 numaradan olduk. Ya Batshuayi'de yani ne pas oyununda var. Eskiden araya kaçıyordu. Onu da artık doğru düzgün yapamıyor baktığın zaman. Oysa çok umutluyduk yani Pjanic'le beraber ilk geldiği zamanlardaki uyumundan ama o da kayboldu. Takım da tabii çok düştü. Yani maç takvimi de sıklaştı. Şampiyonlar Ligi vesaire derken bir de sakatlık girdi araya. Batshuayi'de. Covid de oldu yanlış hatırlamıyorsam bir dönem.
Evet.
Yani o
Bir karantina süreci oldu sanki.
yüzden kayıp bir sezon bence güveni daha çok kullanmamız lazım. Çünkü güven daha etkili yani oyun kurulumunda. Batshuayi'ye göre. O yetersiz de olsa daha daha etkili Batshuayi'ye göre baktığımız zaman. Ya da ikili kullanmamız lazım. Yani tek başına Batshuayi'yi kullanmak olmuyor yani. Çok bariz bir şekilde olmuyor. Çok yalnız kalıyor çünkü. Sıkıntılı bir durum oluyor bizim için.
Aynen öyle. Orayı ya çiftleyeceğiz dediğin gibi veyahut da arkadan çok iyi destek. Mesela Gomez de tek oynuyordu ama arkada ona göre kanatların olsun, geri o orta sahadaki üçlü olsun, Sosa desteği vesaire, hani arkadan iyi bir destek geliyordu. Daha sonra Talisca, Aboubakar, yine Aboubakar sıkıştığı dönemlerde Talisca arkadan çok iyi
Cenk Tosun vardı. Babel geldi.
itici güç olarak. Aynen o kadro zaten belki hani yaşımız itibariyle 100. yılla beraber izlediğimiz en iyi Beşiktaş kadrosuydu.
Tabii 100. yıldan daha da alternatifliydi yani hatta.
Alternatif olarak öyleydi ama hani o kadronun da hani o günün şartlarıyla çok yetenekli oyuncular vardı. Zaten o sene biz bir Diyarbakır erteleme maçı olmasa namağlup şampiyon oluyorduk.
Tabii tabii. Aynen. Aynen öyle.
Yani bir Talisca vari Mustafa Denizli'nin tabiriyle 10,5 numara bir oyuncu lazım. Yani dışarıdan vuracak, forvet kilitlendiği anda arkadan gelip oyunu açacak, kilidi açacak, skor üretecek bir oyuncu lazım. Teixeira maalesef bu değil yani. Aldık ama aynen öyle.
Teixeira forvet ya. Abi orta sahada mümkün değil ya. O olmaz yani.
Teixeira da çift forvetin ekürisi yani. Hani tek başına forvet oynayamaz Teixeira. Yani şu sistemle 4-2-3-1 oynadığında o bir Teixeira olmaz. Orada daha fizikli işte böyle bir, Trabzon'da Cornelius, işte daha öncesinde Sörloth, Beşiktaş'ta Gomez, o tarz bir oyuncu veya Gomis Galatasaray'da daha öncelerden.
Aynen. Aynen.
Öyle, o tarz bir adam olması lazım ki tek forvet oynayabilesin. Yani ceza sahası içinde yakaladığında %90 gol yapabilecek bir adam olması lazım. Teixeira'da bu yok. Teixeira daha çok böyle Anadolu takımın forveti olabilecek kalibrede. Şey anlamında, oyun stili anlamında. Hani Hızlı, süratli, kontra atak bulduğunda koşacak, gerekirse çalım atacak, gol atacak bir oyuncu. Beşiktaş öyle bir takımlarla oynamıyor ki. Beşiktaş'a oynayan takımlar çoğunluğu zaten kapanan takımlar.
Aynen.
Kapanıp kontradan gol bulmaya çalışıyor. Bu akşam şu son 20 dakika haricinde Kasımpaşa hiç Ersin'i görmedik neredeyse. Kasımpaşa demişim, Karagümrük. Ersin'i neredeyse görmedik yani son 20 dakika harici. Son 20 dakikada da Ersin'in iyi kurtarışları var. Yani maçı aslında Ersin tuttu diyebiliriz bu anlamda.
Aynen. Zaten bir de Peşiç topa vuramadı bir tane
Çok gol.
Aynen öyle.
pozisyonda.
O ıskaladı orada, o da ikinci bir şans oldu.
Yani
Caner'in yapmış olduğu büyük hata. Bir pozisyon daha var. Bence o da penaltı. Çünkü fark etmişsinizdir. Adamın eli kapalıydı zaten. Elini açarken top eline çarpıyor. Ya bence o pozisyonda penaltıydı.
evet.
Ghezzal'in, yanlış hatırlamıyorsam Ghezzal geçmeye çalıştığında
Bana da sıkıntılı geldi o pozisyon. Bence de.
bence o da penaltıydı ama ilk pozisyonda penaltı çaldığı için orada biraz tereddütte kaldı.
Aynen. Evet Derya, sen ne düşünüyorsun maçla ilgili?
Yani maçla ilgili düşüncem maça iyi başladık gibiydi. Ondan sonrasında tabii skoru da bulduk. Bir yarım saat içerisinde skor bulmak için çabalasak da biraz geç geldi gol benim düşünceme göre. Daha çok bastırdık. Golü daha erken bulabilirdik ama olmadı. Ondan sonrasında bir sıfırı bulduktan sonra da takım oyundan biraz şey oldu. Hani skoru bulduk, deplasmandayız. Bir de Cuma günü de maç var şimdi. Çarşamba, Perşembe 2 gün dinlenip bir daha maç çıkacaklar.
Evet.
Ondan sonra bir de o maçı düşünerek aynen hem deplasmana gidecekler.
Ve deplasmana gideceksin.
O maçı da düşünerek biraz rölantiye aldılar. Yani 2'yi 3'ü çok rahat bulabilecek pozisyonlar yakaladık. Ghezzal'ın bir iki tane asisti güme gitti. Oğuzhan'ın bir tane pozisyonu vardı. Daha doğrusu Larin'in çıkartmadığı Batshuayi'ye çıkartmak istedi orada. Orada Oğuzhan'ın %100 golü gitti. Ya da işte Ghezzal bir yerde pas attı Batshuayi'ye. Çok net bir vuruşla gol yapabilirdi. Yani bundan önce Beşiktaş'ın başka forvetleri, bundan önceki forvetleri olsa gol yapabilecek pozisyon Batshuayi yine atamadı. Yani çok rahat skoru alabileceği pozisyonları geldi Beşiktaş'ın eline ama yapamadı.
Aynen öyle.
Son 20 dakikada işte psikolojik olarak geri çekildi.
Şeyin etkisi olabilir mi Derya? Olimpiyatın hani stadı az çok biliyoruz. Yıllarca biz de orada oynadık.
Yani rüzgarla evet.
Yani rüzgarın da etkisi. Mesela Batshuayi'nin bir yaydan bir şutu var. Kaleyi direkt cepheden görüp top dışa doğru döndü.
Aynen onu diyorum, onu diyorum.
Mesela çok normal İnönü'de olsa, yani Vodafone Park'ta olsa gol olma olasılığı çok daha yüksek bir pozisyonda onun.
Aynen. Tabii. Yani benim bahsettiğim pozisyonu zaten. Ben dedim gol, baktım dışarı vurdu.
Ondan sonra Batshuayi de bu ara sürekli gol kaçırdığı için hani <laughs> olimpiyat stadını hiç düşünmedim aslında, doğru söylüyorsun. Onun da etkisi var. Ya bir de olimpiyat stadının da şeyi var yani, maça gittik çok biliyoruz. Enteresan bir ortamı var. Hani maç bitse de gitsek modunda oynuyor herkes oraya gittiği zaman. Yani futbolcular da kendini sahaya Seyirci de öyle oluyor.
Seyirciler de öyle oluyor zaten. Sadece topçular değil.
Topçular da öyle. Hani çok böyle sıkıcı bir maçtı. Oyuncular da hani ben onu böyle dakika 50'den 55'ten sonra hissetmeye başladım. Hani bitse de gitsek moduna girdi oyuncuların hepsi.
Bence orada ekstradan yoruluyorlar ya.
Ondan sonra
O rüzgar da yiyorlar. Rüzgara karşı da mücadele ediyorlar.
rüzgarla mücadele etmek. Ya her ne kadar oraya paneller koysalar da yok yani orası o stat olmuyor yani.
O stada o kale arkası, o turnike girişi özellikle ve karşı tribün bence bir kat daha çıkmaları lazım.
Aynen.
Hani normal tribünü şöyle tamamen kapatacak şekilde panelle değil de normal tribün hizasıyla, hani orası birazcık daha alçak kalıyor biliyorsunuz.
Evet.
Aynen.
Evet.
Orayı tribünle bence kapatmaları lazım ama o stadı da doldurmak yani imkansız.
Çok boş boş bir yatırım abi ya. Bomboş bir yatırım.
Aynen.
İnanılmaz boş.
Ha yapıyorsan da şey bir tasarımla yap yani.
Yani Şampiyonlar Ligi finali olacak diye bir de ekstradan şeyler oldu.
Çime bayağı bir yatırım yaptılar orada.
Harcamalar.
Çime para harcadılar ama o olmadı.
Aynen.
Sadece güzel maç izliyoruz sadece. Yani güzel maç derken pas yapıyorlar. Hani saçma sapan futbollar izlemiyoruz sonuçta. Yani oynamaya çalışan takımlar bir şeyler yapıyor sahada şimdi. Ona bir şey demiyorum ama dediğim gibi yani boş bir yatırım.
Aynen. Yani işte bizim bugünkü maça baktığımız zaman da hem stat etkisi hem rüzgarın etkisi, bir de kar yağışı da başladı. Tabii bunlar da etkili ama ya en önemlisi de özellikle ilk yarıda Rozier bugün çok şeydi yani çok vasattı, çok tutuktu. Yani Rozier'in bu durumundan dolayı da Ghezzal hep çizgide oyalanmak zorunda kaldı.
Evet.
Hep ters ayağıyla kaldı rakiple karşı karşıya kaldığında. Rozier çünkü geçen sene özellikle Ghezzal'ı alan açtığı zaman, koridor açtığı zaman daha etkili oluyorlardı. Özellikle Rozier'in açtığı koridorlarla. Ama şimdi baktığın zaman Ghezzal içeriye gelemedi.
Rozier geçen maçlara göre biraz daha iyiydi ama değil mi sanki? Yani
Biraz tutuk
Yani ama evet.
daha önce özellikle son 2-3 maçına göre biraz daha, yani evet yine tutuktu ama diğer maçlara göre biraz daha hareketliydi sanki.
başladı, topladı sonra.
Yani bir bayağı gitti geldi şey yaptı. Ama ben abi kanatlarımız Ghezzal'de de aslında bir form düşüklüğü var. Yani evet bir pozisyon oldu.
Bugün tutuktu zaten Ghezzal ya. Bugün formsuzdu yani. Bugün
Hatta ben dedim ki çek sola vur dedim. Hani böyle kendimce. Sola çekti ama vurmadı. Hani güvenemiyor kendine demek ki o anda vuramadı yani. Önünü de açtı.
Ama bir de
Adam eksiltti.
şöyle bir şey var. Rozier'le Ghezzal geçen seneden beri sürekli oynuyorlar. Hani sakatlık vesaire olduğu zaman oynamıyorlar. Bu adamların bir de yedeği yok.
Yani Rozier'in yedeği yoktu. Kenan Kalafat'ı şeyden geri çağırdılar Uşakspor'dan. Ghezzal'ın yedeği kim oynayacak diyorsun. Kenan vesaire var.
Gökhan Töre oynuyor işte.
Gökhan Töre var diyorsun. Gökhan Töre'nin istatistiklerini açıklıyorlar sosyal medyada. Bakıyorsun adamın verimliliği sıfır yani. Ben bile çıksam senin dediğin gibi yani bir ay idman yesek hepimiz onun şu istatistiklerini yaparız yine yani.
Tabii tabii.
Aynen öyle, onu diyorum işte yani.
Bir şey yapmıyor çünkü.
Hani bazen öyle bir hakikaten adamı dellendiriyorlar abi. Hani ben bu akşam Larin böyle beni çıldırttı ya. Abi yanında adam, iki tane adam sağında bomboş. Sen offside'deki adama top atmaya çalışıyorsun. Hani biraz akıllı mantıklı olması gerekmez mi ya? Sen koskoca Beşiktaş'ta oynuyorsun kardeşim ya. Hani birazcık daha hani geçen seneki Larin nerede, bu seneki Larin nerede? Hani ya imzalasınlar sözleşme, kafası rahatlasın.
Tabii.
Veyahut da desinler ki seni oynatmayacağız kardeşim. Seneye de düşünmüyoruz, anlaşamıyoruz. Yol versinler gitsin ya. Ljajic bile oynasa şundan daha iyi oynar ya. Hiç adam 6 aydan beri top oynamıyor. Bugün oynat daha iyi oynar yani.
Aynen. Larin bilmiyorum ya.
Aynen.
Bence Larin de kalmayacak. Ben Larin'in de kalacağını
Gidecek ya, böyle oynarsa
Gidecek o da.
düşünmüyorum.
zaten durmasının bir mantığı yok. Durmasın da zaten yani.
Çünkü Larin'de bence şöyle bir hata yapıldı.
Zahmet olacak yani.
Sene sonu yani sene başı bu adamla sözleşme imzalamadıysan bu adamla sezona girmemen lazımdı. Çünkü bu adam Ağustos'ta sezon açılıyor. 4 ay sonra istediği takımda görüşüp imza atma hakkına sahip olacak. 4 ay baktığında.
Aynen.
Ya bu adamla sezon başı imzalayacaksın ya da 3'e 5'e bakmadan bu adamı elden çıkaracaksın. Diyeceksin ki biz seni kadroda düşünmüyoruz. Yani uygun bir teklif geldiği halde değerlendireceğiz. Ama bunu yapmazsan işte Ocak ayına geldiğin zaman bu adam istediğini de alamadığını anladığında baktığında yönetimden ki şu an zaten yönetimin teklif ettiği tutarla Larin'in istediği tutar arasında bir fark var. Yani öyle az buz bir fark da yok. Ciddi bir fark var yani. Larin 2,5 milyon euro falan istiyor.
Yaklaşık 1 milyona yakın.
2-2,5 milyon euro istiyor.
İstediği parayı kimse vermez zaten. Yani.
Aynen ya bir de şöyle bir şey var. Mesela Premier Lig falan diyorlar. Larin'in bu tempoyla, bu cüsseyle Premier Lig'de oynaması mümkün değil yani.
Hayatta oynayamaz.
Bence.
Yani rezerv ligde bile oynayamaz Premier Lig'de. Bırak normal Premier Ligi, rezerv ligde bile oynayamaz yani.
Aynen. Ya ne olur işte Rusya diyorlar mesela Rus Ligi. Yani Rus Ligi olabilir. Zaten
Aynen orada oynar. Fizikli zaten.
aynen Rusya da soğuk, Kanada'da soğuk.
Orada oynar.
Soğuğa alışkın. Oynar yani orada. Ama yani İngiltere işte Brighton diyorlar. West Ham diyorlar. Ben yani Premier Lig maçlarını da izliyorum. West Ham'da kimin yerine oynayacak West Ham'da?
İmkansız ya.
Abi Championship'te bile oynatmazsın bu adamı. Ne Premier Ligi ya? Gözünü seveyim ya.
İnanılmaz tempolu oynuyor.
Hani adam Süper Lig'de oynayamıyor. <laughs> Premier Ligi.
Aynen.
Hani mantıken yani adam Süper Lig'de Karagümrük'e karşı oynayamıyor. Düşünsene bu adam Manchester City karşısında oynadığını.
Ya geçen sezonun ekmeğini yiyor hala ama bence artık yani yedek kalmalı yani. Yani güveni değerlendirmek lazım. Çünkü sen yolu güvenle devam edeceksin.
Bence de aynen öyle.
Güveni oynat yani.
Daha 22-23 yaşında hem diyorsun ki takımı gençleştireceğiz.
Güveni kazan.
Tamam Larin genç ama Larin'le devam etmeyeceksin. Yani bu artık net gibi yani.
Ya ben o gençleştirme, ben o açıklanan projeye de inanmıyorum ya bu arada.
Ya o proje bence bilmiyorum. Bana hiç inandırıcı gelmiyor abi. Sen önce bir antrenman tesisini yap, bir altyapı sistemini düzelt. Daha bir hocalara 5000 6000 lira maaş veriyorsun. Ne projesi yani hani? Bana çok komik geliyor yani o.
Bence şöyle bir şey var orada. Şimdi takımın zaten maddi gücü olmadığı için Ahmet Nur Çebi zaten finansal hani kontrollü gidiyor, dengeli gidiyor. Zaten açıklanan en son mali kurulda da dedi ki ben dedi başa baş götüreceğim demiştim dedi. İşte rakamları yanlış hatırlamıyorsam 800 milyon bir giderimiz olmuş. 800 milyon lira bir geliri olmuş ve diyor pandemi dönemi hani bilet satılmadı, seyirci desteği yok, bilmem ne yok. Hani demek ki dedi onlar da olsaydı dedi bir 200-300 milyon artıyla kapatacaktık dedi.
Aynen öyle.
Bence şöyle bir şey olacak. Hani zaten evet gelir kalemlerimiz düşük olduğu için rakamsal olarak borçlarımızı da bir nevi azaltarak şimdi bu Bankalar Birliği ile yapılan anlaşmaların ödemeleri başlayacak artık. O yüzden şey yapabilirler. Altyapıya yönelebilirler evet. Ama tamamen altyapıyla da çıkacak halleri yok. Bu takıma ufak ufak harmanlaya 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 işte bak en son Emirhan geldi.
Tabii.
Serdar ara ara tandeme giriyor orada. Sakat olduğunda veyahut da biri formsuz olduğunda. Zaten Ersin'le Rıdvan var. Biz onları da zaten öyle koyduğumuzda Can'ı da bonservise alınıp hani monte edildiğini düşünürsen Ersin 20 yaşında, 20 hadi önümüzdeki sezon 21, Rozier 24-25 yaşında. Yanında Serdar'ı koyduğunda düşün. 20 yaşında Serdar, 19 yaşında belki. Montero aynı şekilde. Solda Rıdvan. Hani senin geri dörtlüğün ve kalecin şey olmuş oluyor. 20 yaşında. Ortalama 20-21 yaş ortalaması.
Aynen.
Önlerine koyduğunda Josef'i koy hadi tecrübe olarak. Yanına Can'ı koyduğunda, Emirhan'ı koyduğunda orası da aynı şekilde olmuş oluyor. Sola attın Güven'i 23-24 yaşında. Sağa attın Ghezzal'i, hadi diyelim ki Ghezzal 31-32 yaşına gidecek. İleride bir şey kalıyor. Bir forvetin kalıyor. O da kimin olacağı belli değil.
Forvet'e iki tane adam alınması lazım yani bir de bence.
Yani takımın yaş ortalaması yani 22 falan oluyor yani. Aslında bir nevi böyle Ajax modeli gibi olmuş oluyor ama tabii ki oradaki o çocuklar 10 yaşından beri A takım seviyesinde idmanlar yapıp A takım seviyesinde beslendikleri için Merih Demiral'ın açıklamasını düşünsene, ben et yemek için diyor A takımda duruyordum diyor yani.
Aynen.
Hani altyapıya A takıma verilen önem gibi altyapıya da önem verirsen şu dakikadan itibaren sen zaten bunun ekmeğini 3-5 sene sonra yiyeceksin.
Aynen öyle.
Barcelona gibi. Barcelona nasıl çıkarttı Messi'lerle, Xavi'ler, Iniesta'lar, hani o dönemin topçularını düşün. Ondan sonra Barcelona bile bir dışarıya para harcamaya başlayınca Barcelona bile bitti yani.
Tabii tabii. Ya bir de şöyle bir şey var. Büyük takımlarda bu tip projeleri açıklamak riskli. Çünkü neden dersen sen şampiyonluğa oynuyorsun.
Evet.
Bu sefer beklentiyi düşürüyorsun taraftar nezdinde. Ya işte biz altyapı, öz kaynak. Tamam güzel de abi zaten yeteri kadar genç oynuyor şu an Beşiktaş'ta. Daha fazla ne kadar oynayabilir yani?
Zaten orada şey yapmayacak.
Hani
Ya,
Aslında bir nevi dediğin doğru ama şöyle bir şey de var. Bunu açıklayarak şunu da demek istiyorlar. Takım biz gene şampiyonluğa oynayalım ama modu düşük tutup ha bak biz bu takımla da şampiyon olduk demek daha büyük bir şey olacak, başarı gibi gözükeceği için o yüzden zaten böyle açıklıyor. Başarısızlık geldiğinde de diyecekler ki zaten biz hani altyapıya önem vereceğimizi söylemiştik. Hani birazcık daha gençleşiyoruz bilmem ne. Bu sene olmadı, önümüzdeki seneye bakacağız gibi bir bahane sebebi aslında bu. Ama olursa, tuttururlarsa o zaman da hiç kimse duramaz önünde yani.
ya tabii
Düşünsene 20 yaş,
tuttururlarsa
para kazanacak bir model koyman lazım abi.
21 yaş.
Çünkü
Aynen öyle. Zaten bu dediğimiz adamları oynatıp parlatıp sattığında hepsini 10'ar milyondan satsan 100 milyon euro yapar. 100 milyon euro senin şu an borcunun yarısını karşılıyor neredeyse.
aynen tabii canım bu kur farkıyla iyi para yani baktığın zaman.
Aynen öyle.
Seneye tabii daha zor olacak. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ne bu sene gittin ama seneye herhangi bir Avrupa gelirin olmayacak gibi gözüküyor. En azından Şampiyonlar Ligi kadar bir gelir baktığında.
Aynen öyle.
Yani o yüzden
Yani belki ikinci olup şeylerle elemeleri geçebilir.
elemelerle gidebiliriz belki.
Belli değil ama zaten yani hiçbir Türk
seneye bence hiçbir takım Şampiyonlar Ligi'nde olmaz Türkiye'den. Mümkün
Çok zor.
bana da öyle geliyor.
değil yani.
Bak Trabzon
Trabzonspor'da dahil bence yani.
belki yani birkaç şeyiyle bir transfer falan yaparsa belki ama işte onların da çoğu olan futbolcusu hani birkaç işte Hamşikler falan onların haricinde Avrupa tecrübesi veyahut da bir Şampiyonlar Ligi tecrübesi yok hiçbirinin.
Eğlenirler onlar. Ben
Hani o arenaya
Aynen.
yok da bir de yaşta var onlar.
çıkıp oynamak kolay değil.
Tabii tabii.
Nasıl?
Ya
34-35 yaşında, Nwakaeme 33 yaşında diye biliyorum. Yani Şampiyonlar Ligi seviyesi çok farklı. Bu seneden tecrübe ettik yani. Yani inanılmaz açılmış durumda.
Nwakaeme zaten gidecek diyorlar. Rusya'ya gidecek diyorlar Nwakaeme için.
bilmiyorum Nwakaeme
Gidebilir. Ya oraya iyi bir adam bulmaları lazım.
Ya biz buradan en temiz şöyle bir şey olması lazım. Türkiye Kupası'nı alacaksın. UEFA'ya direkt gideceksin. Orada ilerleyebildiğin kadar ilerleyeceksin. En azından bu çocukları Avrupa Ligi'nde göstereceksin ve bir şeyler olursa olacak.
Aynen.
Yani bugün emin ol bu performanslarını birazcık daha üzerine koyarlarsa Rıdvan, Ersin, Serdar bunları 15'ten aşağı satmazsın zaten.
aynen. Ya zaten ben
Tabii ya Avrupa Ligi'nde o genç oyuncuları daha rahat sergilersin. Şampiyonlar Ligi'nde yapamıyorsun. O oyuncuları daha rahat
Aynen öyle.
ya tabii Avrupa zaten Avrupa vitrini olmazsa bu oyuncular değerini bulamaz.
gösterebilirsin orada yani.
Ersin de yani mesela bu sene bizim Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar kötü performans sergilememiz yani oyuncu değeri açısından da bize çok büyük zarar verdi yani maalesef. Özellikle Rıdvan konusunda. Yani Sergen Hoca sağ olsun N'Sakala ile oynamayı kafaya koyduğu için sene başından Avrupa maçlarına kadar da Rıdvan da kendini göstereceği maçlarda gösterme şansı da bulamadı yani.
Öyle bir sıkıntı da yaşadık. Şimdi Rıdvan mesela maç içinde onun sıkıntısını çekiyor.
Rıdvan'da da son 3-4 maçtır bir form düşüklüğü var ama Rıdvan'da da.
Normal yoruldu abi.
Yani
Yoruldu yoruldu normal. Üst üste maç oynuyor sürekli.
yapamıyor. Ama şöyle bir şey de var Engin.
Hem
Bu çocuk daha 20 yaşında. Hani 20 yaşında yoruldum diyemezsin ya. Dememelisin en azından.
Ya, maç yoruyor. Ya işte tempo çok yoruyor.
bence maç eksikliği var bence Rıdvan'da.
Evet.
Yani sene başı hiç oynamadı. Birden oynatmaya başladın şimdi. Maç eksikliği de çok var.
Aynen. Bir de önünde oynayan oyuncu tipi bence onunla uyumlu bir oyuncu tipi değil. Yani Larin'le Rıdvan iyi bir ikili değil.
Değil değil.
Ya N'Koudou mesela daha çok Rıdvan'ı rahatlatırdı. Rıdvan'ın daha az koşmasını sağlardı. Rıdvan çok git geli var yani maç içinde.
Tabii tabii.
Çünkü Larin belini dönemiyor yani. Sürekli top kaybediyor baktığın zaman.
Aynen. Yanında atamıyor ya.
Ben Larin'in hiç Rıdvan'ı kaçırdığını falan ara pası attığını görmedim. Hani Rıdvan Larin'i atıyor. Larin içe kat ediyor. Tek Batshuayi'yi atıyor. Yani bugün Oğuzhan bomboştu mesela. Oğuzhan'a çıkarsa gol olacak, yine Batshuayi attı. Adamın kafada diyor var. Ya kaleye gidiyor ya forvete atmaya çalışıyor.
Abi adam beyniyle oynamıyor ki.
Nerede atacağını da biliyor.
Beyniyle oynamıyor. Hani beyniyle oynayan adam orada zaten şöyle bir kafasını hani benzetmek gibi olmasın ama hani İbrahim Üzülmez nasıl kafasını öne koyardı, giderdi, gelirdi, hiç yorulmazdı. 35 yaşında da yapıyordu onu, gidiyordu, geliyordu. O bile bazen kafasını kaldırıyordu. O finki attırdığı golü hatırlasınız ya. Sağ
Aynen.
Aynen.
ayağıyla yapıyordu ortayı. Yani İbrahim Üzülmez gibi kafayı koyuyor abi öne ama hiçbir şey yok. Yani insan bir sağına soluna bir bakmaz mı ya top atmadan? Ya offside'daki adamı görüyorsun. Bile bile oraya top atıyorsun. İki tane adam aşağıda Ghezzal'le Oğuzhan, hani teknik olarak senin belki takımın en iyi iki adamlarından biri. Oğuzhan gerçi gösteremiyor artık, eski performansı yok ama yine de en azından onun gol yapabilecek potansiyeli var yani. Sen dön aşağıya, atamazsa onlar atamasın. Offside'deki adama top atmanın anlamı ne yani?
Öyle.
Hakikaten beni bu akşam çıldırttılar ya.
Aynen öyle.